Oltan benim balıklar kaçıyor.
Ay, düştü. Oh, o düştü.
Bismillah de. Güzel bir balık tut bakalım artık.
Yüzünden.
Ama tam bu tutulmuyor öyle bir. Heh. Geç bakalım.
Bebekler balık geldiler.
Ne Şu benim oltamı geç ileri at.
Geldiler bebek balıklar.
Ama ses yapma, tamam mı? Baba ses yapma.
Bebekler geldi.
Al oltanı. Geç o benim oltamı.
Şu senin mi?
Evet. Öbürünü de geç. Annenin oltası. Basma oltaya.
Bebekler oldu belki.
Geç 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 biraz daha geç.
Bebekler geldi.
At bakayım şimdi oraya. Bismillah de.
Atmadan önce mi?
Evet.
Dedim.
Tamam at.
Ah, geri düştü.
Bekle şimdi. Eğil.
Niye onları bacağına koydun?
İzle.
Uyutuyor musun?
Uçuyorum.
Ne yapıyorsun?
Sadece ellerimi çeviriyorum.
Hmm.
Bebekler balık geldiler. Geldiler bebek balıklar. Geldiler. Bebekler. Bebekler geldiler. Bebek balıklar geldi. Hey bebek balık. Baba. Baba. Baba hadi uyan. Baba.
Babacığım oltanı çek az yukarıya at. Bak otlara doğru geldi.
Ver onu bana.
Üstünde karınca var.
Efendim.
Tamam, ısırabilir.
Az yukarı, az daha git yukarı. Az daha git.
Isırmaz ki.
Git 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 git. Daha yok şey.
O da minicik.
İleri doğru git az daha.